Değerli üreticilerimiz merhaba. Ben Halil İbrahim Sayar. Bugün Aydın ilinin Söke ilçesindeyiz. M doksan altı C L sıfır iki çeşidimizin içerisindeyiz. İçinde bulunduğumuz sezonda e, havzamızda yaşanan kuraklıktan dolayı e, bölgemizde ikinci ürünlerde ayçiçek ekilişi gündeme geldi. Bu noktada M doksan altı C L sıfır iki çeşidimiz erkenciliğiyle ön plana çıktı. Çeşidimizin genel özelliklerine baktığımızda Clearfield teknolojisine sahip olan çeşidimiz Mildiyö ve Orobanş'a karşı yüksek dayanıma sahip bir çeşittir. Çeşidimizin toprak seçiciliği bulunmamakla birlikte yüksek verim ve yüksek yağ oranına sahip bir çeşittir. Fiziksel özelliklerine baktığımızda ise çeşidimizin tabla yapısının gördüğümüz gibi tamamen eğik olduğunu gözlemliyoruz. Bu da bizlere karşı kuş zararına ve gün yanıklığına karşı ciddi bir avantaj sağlamakta. Aynı zamanda tablo doldurmasına baktığımızda şöyle açtığımızda gördüğümüz gibi çeşidimizin ortasına kadar doldurduğunu gözlemliyoruz. Hasatlarımızın devam ettiği bu günlerde tüm üreticilerimize bereketli bir sezon diliyorum.